İrlanda'nın başkenti Dublin'de Parnell Meydanı'nda bir okulun önünde düzenlenen bıçaklı saldırı sonrası bölgede toplanan göstericiler polisin dağılmaları yönündeki uyarılarını dikkate almadı. Polisle çatışan göstericiler bölgedeki tramvayla bazı araçları ateşe verdi. İrlanda basınında yer alan haberlerde göstericilerin saldırının yabancı uyruklu bir kişi tarafından düzenlendiği yönünde yayılan haberlerin ardından sokağa indiği ifade edildi. Polis tarafından yapılan açıklamada şiddet olaylarının bir holigan grubu tarafından çıkarıldığı aktarılarak insanlardan sorumlu davranmalarını, sosyal medyada dolaşan yanlış bilgilere ve söylentilere kulak asmamalarını istiyoruz denildi. Parnell Meydanı yakınlarındaki Gaelscoil Choláiste Mhuire adlı okulun önünde meydana gelen saldırıda 3'ü 5 ve 6 yaşlarında çocuklar olmak üzere toplam 5 kişi yaralanmıştı. Yetkililer 5 yaşındaki kızın ve 30 yaşındaki kadının saldırıda ağır yaralandığını açıklamıştı. Polis saldırganı gözaltına alırken saldırının terörle bağlantılı olmadığı üzerinde durulduğunu aktarmıştı.
People are marching through now, they're angry. They're angry. People are angry. People are angry here. Very angry. They're marking up.